Arkadaşlar başka bir sorumuz. Akif öğretmen kenar uzunlukları şekildeki gibi verilen dikdörtgen şeklindeki bir kartonla sınıfa gelmiş. Kenarlar arkadaşlar beş yüz yirmi dörde yüz yetmiş imiş. Bu kartonun kısa kenarını aşağıda belirtilen yönde A santim katlamış. Sağdan sola doğru. Daha sonra uzun kenarını belirtilen yönde B santim katlamış. Aşağıdan yukarı doğru. Katlamalar sonucu elde edilen A ve B sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. A sayısı arkadaşlar karekökü tam kare olan iki basamaklı en büyük sayıymış. Ee, B sayısı arkadaşlar karekökü tam kare olan üç basamaklı en küçük sayıymış. Buna göre katla, katlama işlemi bittikten sonra ön yüzde görünen kırmızı bölgenin alanı ne kadardır diyor. Arkadaşlar burada e, sorumuz aslında zor değil. Sadece şu detaylara dikkat etmeniz lazım. Karekökü tam kare olan iki basamaklı en büyük sayı seksen birdir. Arkadaşınız bunu doğru bulmuş. Karekökü tam kare olan üç basamaklı en küçük sayı, bu da doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü seksen birin karekökü dokuzdur. dokuz da kare, e, tam karedir. iki yüz elli altının arkadaşlar karekökü on altıdır. on altı bir tam kare sayıdır. Burada bir detay daha var arkadaşlar. O da şu. Şimdi siz sağdan sola katlamanızı yapıyorsunuz. Ne kadar katlıyorsunuz arkadaşlar? seksen bir katlıyorsunuz. Ama daha önce bunu çok kez söylemişimdir. Katladığınızda arkadaşlar sizin kağıdınızdan, e, kağıdınızdaki kayıp seksen bir değildir. seksen birin iki katıdır. Yani yüz altmış ikidir. O zaman siz arkadaşlar şu kenarınızı bulmak için ne yapacaksınız? yüz yetmişten yüz altmış ikiyi çıkarmanız lazım. Yani bu zımbırtının şu kenarı diyeyim arkadaşlar. Çizim hatalı ama sekiz santimlik bir e, kalan söz konusudur. Aynı şekilde arkadaşlar aşağıdan yukarı doğru siz ne kadarlık bir katlama yapıyorsunuz? iki yüz elli altı santim. Aslında iki yüz elli altı değil arkadaşlar bu katlama. iki yüz elli altının iki katı kadar. Yani beş yüz on ikilik bir kayıp söz konusu. Ne kadardı oranın uzunluğu? beş yüz yirmi dörttü. Dolayısıyla bu kenara kalanınız arkadaşlar sizin on iki santimdir. Şurası on iki santim. Kalan bölgenin alanını istiyor. Zaten arkadaşlar sekiz çarpı on ikiden doksan altıya ulaşırsınız. Burada sadece kaybınız katlama kadar değil, katlamanın iki katı kadar arkadaşlar. Ona dikkat etmeniz yeterli.